Derdim çoktur hangisine yanayım? Derdim çoktur hangisine yanayım? Yine tazelendi yürek yarası. Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer dost elinden ola çaresi. Ben bu derde nereden derman bulayım? Efendim, efendim benim, efendim. Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer dost elinden ola çaresi. Efendim, efendim benim, efendim. Benim bu derdime derman, efendim. Türlü donlar gülden naziktir. Tüylü donlar giymiş gülden naziktir. Bülbül cevrileme güle yazıktır. Çok hasretlik çektim, bağrım eziktir, eziktir. Efendim, efendim benim, efendim. Benim bu derdime derman, efendim. Efendim, efendim benim, efendim.
Evet sevgili izleyenlerim. Evet. Şimdi biraz orijinalinden biraz sapma yapmış hemşerim. Tabii eski artık tandır evlerini, bak tandırın yeri burası. Buraya soba kurmuş. Ne yapmış? Üstü biraz renkli çünkü tandır evi, tandır tarafı evin. O yüzden biraz renkli. Tamamen dediğimiz gibi zaten ahşap efendim, her taraf. Nereye gitsen ahşap, tahta. Heh. Şöyle ışığı kapatın, daha güzel orijinal görünsün. Dediğimiz gibi yayla evlerimiz ahşap dedik. Şimdi tabii ki mimari özelliklerinde evden eve de değişiklik, farklılık var tabii ki. Ancak genel bir özelliklerini ortaya koyarsak yayla evlerinin ortadan bir hol gidip sağa sola odalar şeklinde ne yapılıyor? Şey yapıp karşı tarafta güzel bir balkon, bir odayla ne yapılıyor?
Son buluyor. Diyelim bu kapılar nedir öyle?
Ambar.
Ambar.
Ambarı bilirsin.
He, var mı ambarı?
Bayburt. Aha, ambar burası bizim.
Vay.
Burası ambar.
Şey, ambar kilerdi buna.
Kiler. Ha, kiler.
Kiler, he, kilerdi.
Heh.
Her tarafı ahşap ya.
Aynen.
Gerçekten güzel. Üstü çatısı güzel öyle.
Aynen.
Çatısı güzel. Evet. Ben ambar derken tandır evlerindeki ambar hatırıma geldi.
Yok. Bizim
Oradan şey yaptım. Peki bu tarafımız ne?
orada da bir odamız var ama bir çocuk var yatıyor.
He, tamam. Tamam.
Hasta bir çocuk.
Ellemeyelim. Ellemeyelim. Burayı şimdi ben bakıyorum sonradan yapmışsın. Biraz tavan basık. Lambiri yapmışsın.
Yok, orijinali buydu. Ben bozmadım. Alttan lambir yaptım. O tavanı var kendisi.
He. Ha, orijinali bu.
Bu. Yani orijinali bu.
Evet. Evet.
Bunun yani bunu şey yapamazsın, değişemezsin.
Güzel. Evet.
Orijinali bu.
Burada ne var?
Burada da Bahattin Bey. Burada da şey var. Süt makinesi burada.
Ha.
Aha.
Daha fazla şey yapmayalım.
Aha, bu
Süt makinesi. Hayvan var.
var.
Tabii dağa vurdun. Hayvanları dağa vurdun, gördüm.
Aynen.
Güzel.
Süt makinesi. Bir tarafı kaymak, bir tarafı süt.
Bir tarafı... Aa, ya sen tam yayla şeyi yaşıyorsun burada.
He. Burada duruyoruz mecbur yani yapacak bir şey yok. Evet.
Kışın da burada mısın?
Kışın yok. Kışın.
Kışın yok.
En son
Ama yazın komple buradasın.
aynen.
Evet.
En son 14 sene önce ben burada kalmıştım işte. Ondan benden sonra kimse kalmadı. Bilirsin.
Heh.
Hartama böyle çatıyı ev şey yapardılar.
He. Çatıyı mı diyorsun sen? He, bilmem. Hardıma.
Hardıma çam ağacından yapardılar onları. Hardıma üzerlerine.
Hardımadan he.
O şekilde korunmuş yani 450 senelik tarih var burada.
Sevgili izleyenlerim. Yayla evlerini şöyle bir dertleşelim hemşerimle. Özellikleri neler? Yayla evi derken dediğim gibi artık ahşap evde yayla evi diyorum ama aslında köy evi şu an burası. Yayla dememiz de buraya hatalı olur.
Aynen.
Çünkü yayla değil, burası köy şu an. Bayburt'un gerçekten istisna bir köyü. Bu şekilde istisna bir köyü, bu şekilde evleri, geçmişe bağlılığı, efendim kültürüyle, şeyiyle, evlerinin mimari özellikleriyle Bayburt'un istisna bir köyüdür ve gerçekten buranın korunması lazım. Buranın evlerinin yıkılan mıkılan bir destek vermek lazım. Şimdi o konuları ben hemşerimden şöyle hep ne yapacağım, alacağım. Şimdi sen az önce bana bir bilgi istedin. Önce oradan başlayalım. Yanda yıkılan evin dedin üstünde tarih vardı.
Evet.
Tarih kaç yıllıktı?
450 yıllık tarih var idi orada. O evde 450 yıllık tarih var.
Yazılıydı.
Yazılıydı. Hemen hemen de 100 yıl oldu yıkıldı. Yani dedem zamanlarında yıkıldı.
bölündü. 550 yıllık olacaktı şu an. Yani eğer var olsaydı şu anda 90 küsür yıl oldu.
Heh, şu an kaç yıldır yıkılalı? 90 yıl. Yıkılmasaydı şu an 500, 550, 50 yıllık olacaktı.
500 550 yıllık ev. Evet, evet.
Şimdi bizim şu bu tür ahşap evlerimizin özelliklerine geçmeden önce daha önce buraya yardım yapılıyormuş. Yıkılan evler yapılsın diye. Nasıl bir yardım, kim yapıyordu bunu?
Bura orman işletmesinden Çaykara Orman İşletmesi'ne bağlıydı. Her yıl gelirdi orman mühendisleri evleri kontrol ederdi. Kimin ne kadar ihtiyacı varsa ona göre yazardılar, giderdi köylü ormanda ağaç gösterirdiler millete.
Alırdılar.
Alırdılar, getirirdiler. Herkes tamirini yapabilirdi.
Bir bedel mukabilinde mi?
Bedeli de yoktu.
Bedeli yoktu. Yeter ki bu evleri siz ayakta tutun.
Bedeli. Aynen, aynen. Evet, aynen öyle. Adam mühendisler gelir kontrol ediyordu. İşte bu altta hayvanlar duruyordu.
Evet.
Bu altlar erken çürüyordu. Ne yapıyordu? Gelip mühendisler kontrol ediyordu. Ondan sonra herkesin ihtiyacı kadar yazıyordular. Gidiyordu millet işte aşağıdan, ormanlardan, arabanın gidebileceği yerden ağaç gösteriyordular. Millet gelip ihtiyacını karşılıyordu.
Hı.
Şimdi 20-30 yıl o da yok. İnsanlar da gitti. İşte evler sahipsiz kaldı. İşte
Şu an nasıl gidiyor? Peki bugün öyle bir yardım yok, tamam. Ama şu an biz de yani ben titizim buradaki evlerin değişlenmesine, bakımına. Sen de titizsin. Bakıyorum orijinalinden götürmüşsün bakım onarımı.
aynen, aynen, aynen.
Ne düşünüyorsun şu an? Biz ne beklenti içinde olmalıyız devletimizden, yetkililerimizden burayla ilgili?
Valla devlet, vakıflar bu evlerin hepsini himayesi altına alması lazım. Yani vakıflar bu işe el atması lazım. Bunlar zaten Bayburt'ta başka yok yani böyle.
Ama vakıflar destek, sizce vakıflar destek oluyor mu ki?
Veya valilik mi veya yok, olmuyor ama onlar da sıkıntılı.
Bayburt'taki korumalılara. Onlar da sıkıntılı.
Ama işte diyorum yani Bayburt'ta bunlardan başka bu yok yani.
Öyle değil de o ağaç olayı
Aynen. Olsa tabii o daha iyi.
o daha iyi. Yani insanlara ağaç desteği bakarlar.
Aynen.
Yani çürüyen, yıkılan herkes için bu geçerli değildir, değil mi?
Evet. Tabii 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 tabii. Şimdi şöyle bir şey.
Yani diyelim ki yıkılmak üzere.
Evet.
İhtiyaç var, ona yardım çıkıyor.
Var. Evet. Mesela bizim Bayburt'a bağlıyız biz ama biz ormandan Çaykara'ya bağlıyız.
Hı.
Orman işletmesinden Çaykara'ya bağlıyız.
Ha, orman işletmede. Ha.
İşte önceden oradan veriyordular. Millet evini tamirini yapabiliyordu ama şu anda o hizmet yok. Kiminin maddi gücü yok, yapamıyor. Maddi gücü olan da zaten çekip gidiyor. İşte gördüğün pahalı.
Şu an ahşap fiyatları da pahalı yani.
Yani işte gördüğün gibi evlerin hepsi yıkılmak üzere.
Yıkılmak üzere.
Sahipsizlikten işte bakımsızlıktan hepsi yıkılmak üzere. Yani bizim bu nesilde geçti mi bu evlerin hepsini yani yıkar, yıkar, bakmaz, yıkılır gider bunların hepsi.
Sizden sonraki nesil bakmaz mı?
Bizden sonraki nesil de bunlara bakmaz.
Ya şimdi isim soy isimle seni önce bir
Seyit Devalioğlu. Evet.
Develoğlu, Seyit Develoğlu. Ya benim kardeşim şimdi Bak şimdi şu söylediğin ifade doğru olmakla birlikte benim canımı yakan, gerçekten çok üzen, hangi sanata, hangi zanaata, hangi esnafın yanına, sanatçının yanına gidiyorsak, efendim hangi şeyin geçmişten gelen şöyle değerli bulduğumuz konulara elimize atıyorsak, bizden sonra daha bu işi kimse yapmaz.
Aynen, aynen.
Şimdi bu cümle benim çok canımı yakıyor.
Ya ha şimdi Bahattin Bey en basit ben sana diyeyim.
Nasıl edeceğiz biz ya?
Şimdi gelmiyor yeni nesil buraya. Bak benim iki tane daha çocuğum var Bayburt'ta. Kız çocuğum. Birisi çalışıyor, birisi okuyor. Okuyanı buraya getiremiyorum. Orada Bayburt'ta şu anda evde duruyor. Niye? Telefon yok. Gelmiyor çocuk.
Ha, şimdi de oraya da gelelim.
Ders çalışacak çocuk.
Ha.
Yok diyor internet.
Şimdi az önce köy meydanında da insanlar serzenişte bulundu.
Aynen.
Telefonlarımız çekmiyor diye.
Çekmiyor. Telefon yok. En büyük ya büyük sıkıntı şu anda.
Büyük sıkıntı.
Ha bana göre sıkıntı değil. Çekse de çekmez. Hiç önemli değil benim için. Ama yeni nesil yeni nesil bunu istiyor.
Ama öyle düşünmemek lazım. Şimdi çekmeli.
Tabii.
Çünkü ihtiyaç olur, aciliyet olur, bir şey olur yani telefon çekmeli bu zaman o zaman artık.
Yani bu tabii ya ben yani hizmet olsa bu hizmetse biz de yararlanmamız lazım ama yok.
Evet. Bu hizmet getirilmeli.
Yani mesela benim bu
Mesela şimdi ben bir sorum şimdi. Bu hizmet getirilmeli. Çok fazla yaymadan ben bir soru sorum. Burada hangi tepeye bir, nereye bir tane verici, yansıtıcı konulursa bir baz istasyonu veya
ya şuradaki şu yukarıdaki sol evin 200 metre hemen ilerisinde yolun üzerine kurulsa çekiyor.
oraya gittiniz mi çekiyor mu telefon?
Çekiyor.
Heh, gayet 200 metre.
200 metre. Yani araba yolu da gidiyor. Oradan da yukarıdaki şebekeyi görüyor 200 metre.
200 metre yukarıya dikilse çeker.
Aynen, aynen.
Bunu da buradan demiş olalım.
Aynen. Mesela en basit bir şey söyleyeyim sana. Benim çocuk rahatsız. Geçen akşam nöbet geçirdi. Ambulans çağıracağım.
Hı, telefon yok.
Telefon yok. Yukarıya gideceğim. Gece saat 1. Ayı korkusu var. Evden çıkamıyorsun.
Ha bir de bir ayı meselesi var kardeş.
Evet. Ayılar da istila etti burayı. O da büyük bir sıkıntı yani.
Şimdi orada camiye bile gidemediğinizi söylediniz aylardan.
Düşün. Evet, sabah sabah namazına camiye kimse gitmiyor korkusundan. Gitmiyor ki insanlar gelip eve köye iniyorlar. Yani çok büyük bir sıkıntı.
Köye iniyorlar. Sevgili izleyenler, bak şimdi böyle bilmece gibi mi desek, ilmek ilmek mi gitse, nereye tutuyorsan elimizde kalmıyor şimdi.
Aynen. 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 Aynen öyle. Aynen.
Camime gidemiyorum ayıdan.
Aynen.
Ayı mı değerli, insan mı değerli?
Aynen.
Ben tereddütteyim şu an.
Aynen.
Çünkü yasayla korunuyor.
Mesela geçen bir hafta önce adam evin bahçesine geldi. Şurada bir arkadaşım bahçeye.
Bozayı mı?
Bozayı bir şey yapamıyor adam.
İri yarımılar.
Tabii yavrulusu da var.
Yavrular durum.
Yavrusuz da var. Yani çok büyük bir sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı.
Çok büyük bir sıkıntı var. Peki nerede duruyorlar burada? Nerede?
Vallahi nerede onu da bilemiyorsun ki. Güya onu bilmiyoruz ama gündüzleri bile mesela arazide dolanıyor.
Yuvası muvası
Gündüzleri bile arazide dolaşıyorlar.
dolaşıyor.
Hani buna
Şimdi ben Soğanlı Dağları'nda ben eskilerde yani buraları malumun çok sıkı gezen bir muhabirim ben.
evet, evet.
Hem de böyle araçla da gezmem, hep yürüme gezerim. Ben Soğanlı Dağları'nda ayı var demezdim.
Var, var çok.
Ama şu an artık var. Çünkü geçen sene de o Karagöl'ün orada bana uyardılar ki Bahattin Bey dikkat et, ayı çok.
Çok, çok var. Evet, evet.
Ki Kayalık'ta. Kırklar Mescidi'nin ilerisinde Karagöl'ün orada uyardılar ki dikkat et, ayı çok.
Arka ilerisinde. Evet.
Şimdi nasıl edeceğiz? Buna da bir çözüm değil.
Vallahi
Vatandaş olarak sen ne düşünüyorsun?
vallahi jandarma mı, AFAD mı? Yani devlet bir şey yapacak. Biz bir şey yapamıyoruz.
Yasaklı.
Yani bir yasak ne yapacak? Bir şey yapamıyorsun.
Ne yapalım? Evet.
Hiçbir şey yapamıyorsun. Hani hayvanları işte görüyorsun saldık karşıya. Mecburen gidip akşama kadar duruyorsun.
Yanında duruyoruz.
Duruyorsun. Sis de geldi mi korkuyorsun.
Tabii.
Gelse bu ayı ne yapacaksın? Hiçbir şey.
Ayı hayvana saldırır mı?
Tabii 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 saldırır.
Saldırır. Yani şimdi burada biz ayıyı koruyalım derken bizim hayatımız tersine döndü.
Aynen öyle, aynen öyle.
Nasıl edeceğiz? Şaşırdık yani.
Vallahi bilemiyoruz.
Tamam yasayla korunuyor da
Evet.
sokak köpeklerini yok ederken ki o da iyi bir durum değil.
Aa, değil.
Onu da onaylamıyor ama ayılar tadını kaçırdı kardeş.
Aynen. Yani ayılar da
Arazime ben gidemiyorum artık. Evime gidemiyorum. Dolaşamıyorum köyüm.
yani burada öncelik insan olmalı.
İnsan olmalı.
Yani öncelik insan.
Bunu da ortaya koymakta fayda var.
Evet, evet.
Peki yol durumumuza bir de gelelim benim kardeşim. Şimdi çalıştık, haberler yaptık.
Vallahi bak
Yahu Dumlu'nun yolunu bir yapalım. Şimdi yaylaya kadar gelmiş, yayla tam gelmemiş ama gelmiş.
gelmemiş.
Yayladan köyün girişine kadar bir viraja kadar gelmiş.
İşte
Orada eksiklik var, noksan en kötü yeremde.
işte arada bir 2 kilometre, 2,5 kilometre bir yeri tabii bize bıraktılar, yapmadılar.
Demek koydular ki ya bak eskileri de hatırlayın.
Artık ondan mı veyahut işte ondan da değil işte köyün aynen köyün sahipsizlik var.
<laughs> Ya o da şaka tarafı işin. <laughs> Evet.
Yani ötekileştirme var. Bayburt hizmette bu Soğanlı'nın arkasında olan üç köy Dumlu, Kavratan, Files. En sonda hizmet şeyinde en sona bırakıyor ve ötekileştiriyor. Halbuki bu köyün 1250 yıllık tarihini ben Erzurum Üniversitesi'nde buldum. Yani burada
Tarihinde bilgin var mı tarihiyle ilgili? Bir bakayım şuraya, bir görüntüyü bir kontrol edeyim.
bu köyün Tahta yağı tereyağından yapılıyor.
Tereyağından yapılma.
Tahta yağı. Elektrik değil, tahta yağı.
Tahta yağı.
Tabii.
Kurs. Kurs yağı.
Bu içi civil peyniri.
İçi çivil peynirli mi?
Bu da mısır unu.
Un, mısır unu mu? Mısır unu.
Mısır unu.
Yani orijinal bu tam bir...
Orijinal. Tam orijinal yani.
Tam orijinal bu.
Orijinalini bulamazsın.
Adı ne?
Kuymak.
Kuymak.
Heh.
Buna farklı bir şey de diyorlar bu Lazların dediği kuymak. Biz kuymak deriz de. Onlar mıhlama, muhlama mı?
Mıhlama diyorlar. O farklı bir şey.
O farklı mı?
O da mısır unundan oluyor ama o böyle değil. O farklı. Esas kuymak bu.
Bu bizim Bayburt'un kuymağı.
Bu da yaban mersini libargası. Bu da orijinal.
O da ya sevgili izleyenlerim, az önce yaban hemşerim yaban mersini toplamış, dağlar dolu.
Aha.
Şöyle bir koşa da ben götürdüm.
Bu da kuşburnu reçeli. Bu da
Kuşburnu hep bizim yöremizin öyle.
zeytin hariç hepsi aynı.
Ha, zeytin hariç hepsi bizim.
Aynı. Zeytin hariç hepsi.
Ya işte bu da arkadaşlar Bayburt'un güzelliği. Gerçekten kültürümüz işte. Kültürümüz. Yayla evinde kuymak yenir. Ben kusura bakmayın pek sevmem ama böyle kültürel tabanı olan şeylerimizi de vermek isterim ben. Çünkü bunların da unutlanmaması gerekiyor.
Evet.
Diyorsunuz ya gittin ya da balları. Balları da paylaşmam lazım. Bayburt balı bir başka. Ama Bayburt'un kuymağı da bir başka. Şimdi bak hemşerim gösterdi. Şu yaban mersininden şeyi o mu?
Bu yaban mersini.
Yaban mersininden reçel.
Reçel.
Öteki de kuşburnudan.
O da kuşburnu.
Tamamen Bayburt'a ait.
Bayburt'a ait.
Peki kardeş, afiyet olsun sana.
Buyur beraber olsun. Bye.
İnşallah.